Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans ve Ethereum teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Evet, Bitcoin an itibariyle 49.300 seviyelerinde. Dün bahsettiğimiz bu seviyeden, en yüksek tarihi zirveden aldığımız alçalan trendin şu an için direnç noktasına takılmış durumda. Dün 49.600 seviyelerini test ederek bu direnç noktasını test etti. Ve şu an için bu direnç bölgesinin üzerine çıkmayı başaramadık. Tabii ki gün içerisinde bu seviyeyi takip edeceğiz. Şu an için direnç bölgemiz 49.500-49.600 seviyeleri. Uzunca bir süredir biliyorsunuz bu düşen kanalın içerisinde hareketlerimiz devam ediyordu. Ve şu an için bu düşen kanalı yukarı yönlü kırdık. Ve tabii ki bu düşen kanal içerisinde direnç noktalarımız var. İlk direnç noktamız burasıydı arkadaşlar. Ve bu direnç noktası şu an için bize destek olarak, bakın bu bölgede kırdıktan sonra burası destek olarak çalışıyor bize. Ve daha sonraki direnç noktamız burası arkadaşlar. Ve şu an için 49.300 seviyesindeki bu, düzeltiyorum, 49.500 seviyesindeki bu direnç noktası, daha önce bu seviyelerde hatırlarsanız geçememiştik. Bu seviyeler direnç olarak karşımıza çıkmıştı ve bu bölgelerde direnç ve bu bölgelerde destek olarak karşımıza çıkmıştı. Ve şu an içinde bu bölge bize aynı zamanda hem alçalan trendin direnci hem de yatay direnç olarak 49.500 seviyesi, 49.600 seviyesi direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin geçilip geçilmeyeceğini tabii ki gün içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Daha sonraki direnç noktamız bakın 50.653 seviyesinde yatay direnç noktalarımız var. Ve bu bölgede de 51.960 seviyesinde direnç noktalarımız var. Bu bölge, bu bölge ve bu bölge şu an için direnç olarak karşımızda ve şuradaki bölgemizde arkadaşlar burası da neresi? 48.009, düzeltiyorum, neresi? 48.294 seviyesi destek. Buradaki 49.500 seviyesi, 50.600 seviyesi ve 51.960 seviyeleri yatay direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda hemen buradan günlük bazda Bollinger Bandına bakalım. Hareketli ortalamalara bakalım. Bunlar ne durumda? Bakın Bollinger Bandını açtığımız zaman şu an için uzunca bir süredir sizlere daha önce de bahsetmiştim. Buradaki bölgeye çok benziyoruz arkadaşlar. İlk Bollinger Bandına temas ettiğimiz zaman geçememiştik ve daha sonra sert bir satış geldi ve yatay bir hareketten sonra Bollinger Bandını kırarak yukarı yönlü hareketimiz, tarihi zirvelere doğru hareketimiz devam etti. Yine benzer bir durum oldu. Tabii ki buradaki süreç biraz daha uzun oldu. Bollinger Bandına temas ettikten sonra düşüş sert bir şekilde devam etti 4 Aralık'ta ve Düşen bir kanal içerisindeki hareketlerimizden sonra dün Bollinger Bandına tekrar test ettik ve an itibariyle bandın üzerindeyiz arkadaşlar. Burası da 48.747 seviyesi. Şu an için 20 günlük hareketli ortalama destek noktamız burası. Bu seviyenin üzerinde bizim kapanışlar görmemiz lazım arkadaşlar. Bugün mutlaka bu seviye üzerinde kapanış görmemiz lazım ve yarın da bu seviye üzerinde kapanışlar görmemiz lazım ve daha sonra da yükselen trend hareketimiz başlasın arkadaşlar. Sonraki direnç noktalarımız var tabii ki. Bu direnç noktaları da geçilecektir arkadaşlar. Öncelikle bizim 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar görmemiz lazım arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım. Üstsel hareketli ortalamada bakın destek direnç noktalarına bakalım. Burada biliyorsunuz 200 günlük hareketli ortalama kısmi olarak bize bir direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Şu an içinde önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve 47.286 seviyesi 200 günlük hareketli ortalama destek noktamız. Üstsel hareketli ortalamayı buradan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce sizlere bahsetmiştim. Bu seviyede ve iki defa bize destek olarak çok iyi çalışmıştı. 200 günlük ve 240 günlük hareketli ortalamalar. Ve bu bölgede de bakın direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Şu an içinde 200 günlük hareketli ortalama direnci var. Bu da 49.832 seviyesi ve 20 günlük üstel hareketli ortalama direncimiz de 49.605 seviyesinde arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şu bölgeyi net bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Burayı kapatalım. Daha önce hemen şu grafik açıldı. Kapatalım şuradan. Daha önce 10 günlük üstel hareketli ortalama ve 20 günlük üstel hareketli ortalama arkadaşlar. Sarı, mavi olan 10 günlük, sarı olan 20 günlük. Mavi olan hareketli ortalamanın üzerinde bu seviyede günlük bazda bir tane kapanış yaptık ve 20 günlük hareketli ortalama direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Daha sonra ikinci gün kapanışını yaptık. Yine 20 günlük hareketli ortalama karşımıza direnç olarak çıkmıştı. Ve üçüncü gün burayı 20 günlük üstel hareketli ortalamayı sert bir şekilde kırdık. Ve kırdıktan sonra bakın bu bölgede 10 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalama kestikten sonra yükselen trend devam etti. Ve 20 günlük hareketli ortalama sarıyla olan sürekli destek olarak çalıştı. Ve ta ki aşağı doğru nerede kesti arkadaşlar? 47.936 seviyesinde aşağı yönlü kesişim oldu. Ve daha sonra düşen trend devam etti bir müddet. Ve bakın bu bölgede yine 10 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış ve daha sonra 20 günlük hareketli ortalamayı kestikten sonra bakın burada da kesişim meydana geldi ve tekrar yükselen trend devam etti. Şu anki sürece baktığımız zaman da 10 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yaptık. Bugünkü kapanış çok çok önemli arkadaşlar. Şu an için 20 günlük hareketli ortalama direnç olarak karşımıza çıktı. 49.600 seviyesi.
Ve bu seviye 10 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmamız önemli. Eğer ki buradaki 49.600 seviyesini de yukarı yönlü kırarsak, dolayısıyla önümüzdeki birkaç gün içerisinde 10 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalama yukarı yönlü kesecek ve yeni bir tarihi zirveye doğru yükselişimiz başlayacak arkadaşlar. Onun için tabii ki Bitcoin tarafında sürekli söylediğimiz sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Ve Bitcoin'de şu an için tabii ki yükselen trendimiz yavaş yavaş başlıyor ama tabii ki bu istediğimiz seviyeler değil şu an için. Bizim mutlaka <clears throat> önümüzdeki günlerde 53.000 dolar seviyesinin üzerine atıp artık rahat bir şekilde fiyatlara bakmak istiyoruz. Şu an için tedirginiz. Tabii ki yükselen bir hareket başladı ama bizim buradaki direnç bölgelerini 49.600 ve buradaki 50.000 bölgelerin mutlaka üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Atamadığımız sürece neler olabilir? Hemen ona bakalım. Bakın eğer atamazsak bu seviyeyi tekrar buradan geri dönme ihtimalimiz olabilir. Bu kanal içerisindeki hareketlerimize devam edebiliriz. Veyahut da tekrar düşen kanal içerisine girme durumumuz olabilir. Çünkü günlük bazda baktığımız zaman bir günlük bir kapanış yaptık. Henüz iki günlük ikinci gün kapanışı gelmedi. Bugünkü kapanış çok çok önemli. Mutlaka bu düşen kanal üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki buradaki yükselişi RSI tarafı da destekliyor. RSI'yi açtığımız zaman da dün de bahsetmiştik biliyorsunuz, bu kırılımlar olduktan sonra buradaki kırılımda yaklaşık 30.000 dolar seviyesinden nereye kadar 53.000 dolar seviyesine bir yükseliş. Buradaki kırılımdan sonra da yeni tarihi zirveler görmüştük. Şu an içinde bu seviyede kırılım gerçekleşti arkadaşlar ve dolayısıyla ben yeni tarihi zirveler göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlarımız mutlaka zararlı pozisyonlarda birçok defa söyledik, sabırlı olarak beklememiz lazım diye. Tabii ki Türkiye'deki durumdan dolayı dolar TL şu an için çok sert bir şekilde geri çekildi. Daha önce zararlı pozisyonlarımız olmuş olsa bile TL'nin dolar karşısında değer kaybetmesinden dolayı pozisyonlarımız kaybolmuyordu. Tabii ki dolar olarak paramız sabit yerinde duruyor ama TL olarak zararımız olmuyordu ama şu an için ciddi manada geri çekilince TL olarak da TL'ye çevirme olarak da ciddi manada zararlar daha da çok oldu arkadaşlar. Onun için sabırlı olmak lazım. Tabii ki dolar TL tarafında da analiz ayrıca bir zaman yaparız arkadaşlar. Dolar TL'de de belli bir süre muhtemelen bu seviyelerde kalacaktır. Yani 11.20 aşağıda önemli destek noktası. Yukarıda da şu an için 13-14 seviyeleri önemli direnç noktaları. Bu seviyeler arasında belli bir süre yatay hareket yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dolar TL'yi de kısaca burada bir analiz yapmış olduk. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Bugün özellikle buradaki alçalan trendin kırılıp kırılmayacağı bizim için çok çok önemli arkadaşlar. 49.600 seviyesindeki kapanışlar çok çok önemli arkadaşlar. Bu bölgenin kırılımıyla beraber Bitcoin'deki yükselen trend daha da hızlanacak diye düşünüyorum. Hemen buradan dominans tarafına geçelim. Peki dominanstaki durum nedir? Tabii ki dominansta şu an için %40.65 seviyesindeyiz. Şu an için 0.08 geri çekilmiş durumda. Dominans tarafında tabii ki yatay hareket yapması şu an altcoin'ler tarafında biraz daha fiyat hareketliliği oluyor. Bu önemli arkadaşlar. Ama dominansı her zaman söylediğimiz gibi artık burası önemli bir destek noktası bizim için. Bu seviyeler önemli bir destek noktası ve bu seviyeden yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğimi söylemiştim sizlere. Ve ilk direnç noktamız biliyorsunuz %42 seviyesi bir direnç noktası, önemli direnç noktası ama şu an için band en yakın direnç olarak da Bollinger Bandı 20 günlük hareketli ortalamayı söyleyebiliriz. O da %41 seviyesinde arkadaşlar. Daha önce bandın üzerinde kapanış gelmişti ama üzerinde kalmayı başaramadı. %42.08 seviyesindeki direnç noktası geçilememişti. Daha önce bakın bu bölgede 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar geldi fakat dönüş yapamadı. Şu an içinde yine benzer bir durum var arkadaşlar. 20 günlük hareketli ortalama şu an %41 seviyesinde. Bu seviyenin geçilip mutlaka üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Dominans tarafında yükselişin devam etmesi için. Eğer ki dominans bu seviyelerde devam ederse hareketliliği, altcoin eğer Bitcoin'de yükselişine devam ederse altcoin'lerdeki o makas zarardaki, yani tepede aldığımız, birçok arkadaşın tepede aldığı fiyatlara biraz daha hızlı bir şekilde yükselişi devam edecek diye düşünüyorum. Tabii ki şu an için dominansın bu seviyelerde kalmasıyla beraber arkadaşlar. Hemen buradan son olarak Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'daki durum nedir? Evet, şu an için Ethereum'da 4 saatlik zaman diliminde bu bölgeden gelen alçalan trend kırılmış durumda. Bu önemli. Tabii ki aynı zamanda şurada da bir toba formasyonu vardı. Dün bahsetmiştim sizlere arkadaşlar. Burada bir toba formasyonu var ve bu toba formasyonu şu an için kırılımı geldi ve üzerinde kapanışlar yaptı ve 4400 dolar seviyelerine kadar bir formasyon hedefi var. Şu an için 4052 dolar seviyesindeki direnç noktasına takılmış durumda. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber yukarı yönlü Ethereum'un ataklarının devam etmesi beklenir. Aynı zamanda bakın saatlik grafiği açtığımız zaman da burada da kırılım hemen hemen alçalan trend kırılımı gelmiş. Yatay direnç kırılımında gelmesiyle beraber Ethereum tarafındaki yükselişin bakın bu bölgede kırılım gelmiş arkadaşlar. Kırılım geldikten sonra bakın kırılım daha sonra Retest onaya geliyor ve daha sonra yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir ama buradaki 4052 dolar seviyesinin mutlaka geçilmesi lazım arkadaşlar. Bu bölgenin yukarı yönlü geçilmesiyle beraber de 4400 dolar seviyelerine doğru yükseliş hareketimizin devam etmesini bekliyorum Ethereum tarafında arkadaşlar. Tabii ki dün her gün yayınlarımızda da özellikle bahsediyorum. Ethereum'un bundan sonraki yükseliş hareketinin 6500 dolar seviyelerine kadar devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde grafik devam ettik. Benzer grafik ve bundan sonraki 3. dalga yükselişi Ethereum tarafında gelecektir diye düşünüyorum. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında bugün önemli takip edeceğimiz nokta 49.600 direnç noktası arkadaşlar. Bu seviyenin kırılıp alçalan trendin kırılıp üzerinde kapanışlar yapması çok çok önemli. Aşağıda da 48.700 seviyesi 20 günlük hareketli ortalama destek noktamız. Bu seviyenin üzerinde mutlaka kapanış yapmamız lazım. Dün bu seviyenin üzerine geçmiştik, iğne atmıştık ama kapanış yapamamıştık. Bugün mutlaka bu seviye üzerinde kapanış yapmamız lazım arkadaşlar. Eğer 20 günlük hareketli ortalama üzerinde kalmaya devam edersek yavaş yavaş yükseliş hareketimizin Bitcoin tarafında başlayıp yeni tarihi zirveler göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda veya haftalarda diyebiliriz arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Bugün sizden gelen analizlerin yorumlarını yapacağım arkadaşlar. Bu videonun altına analizini istediğiniz altcoin'lerin yorumlarını yazabilirsiniz ama mutlaka sizlerden istediğim herkesin bir adet yorum yazması. Onun için içlerinden en çok yazılan 10 tane altcoin'in analizini yapacağım arkadaşlar. Akşam yayınımda şu an için söyleyeceklerim bunlar. Kanala destek olmak için abone olup bildirimleri açık tutmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.